Türk sağlık sektörü Berlin'de vitrinde. Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen ALZ Berlin Uluslararası Sağlık Fuarı'na Türkiye'den katılan 80'den fazla sağlık hizmet sağlayıcısı, kaliteli, rekabetçi ve teknolojik hizmetlerini tanıttı. Sağlık Bakanlığı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Sağlık İş Konseyi ve Hizmet İhracatçıları Birliği, Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği destekleriyle Berlin'de düzenlenen ALZ Berlin Uluslararası Sağlık Fuarı'nda katılımcılar, Türkiye'nin sağlık turizmi alanında sunduğu hizmetlere ilişkin bilgilendiriliyor. Türkiye'nin son yıllarda sağlık sektöründe ulaştığı kalite ve hızın damga vurduğu fuarda, Türkiye'nin değişik illerinden hastane ve klinikler, son hizmetlerini kuruluşlara ve fuar katılımcılarına anlatma fırsatı buluyor. Hastaneler, diş klinikleri, tüp bebek klinikleri, saç ekim merkezleri, estetik klinikleri ve termal turizm merkezlerinin yer aldığı fuarda, katılımcı kuruluşların üst düzey yetkilileri ile sağlık sektörü temsilcilerinin bir araya geldiği özel nitelikli toplantılar da yapılıyor. Sağlık turizmi için büyük önem taşıyan fuar 5 Nisan'da sona erecek. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Gökhan Turan fuarı ziyaret ederek, Türkiye'den gelen doktor ve sağlık çalışanlarıyla sohbet etti. Turan, fuarın açılışında yaptığı konuşmada, Türkiye'nin gelişmiş tıbbi altyapısı, yetenekli profesyonelleri ve Türk halkının misafirperverliğiyle, Avrupa Birliği vatandaşları da dahil olmak üzere sağlık turizmi için önemli bir destinasyon olduğunu belirtti. Türkiye'nin sağlık sektöründeki başarısının sürekli olması için modern teknoloji ve kaliteye sürekli yatırım yaptığını anlatan Turan, son yıllarda sağlık turizminin ülkenin ekonomik büyümesine de önemli katkı sunduğunu dile getirdi.
Buraya gelmiş olmaktan çok memnunum. Yani bir şeyler de insan öğreniyor haliyle. Yani Türk sağlık sektörünün giderek markalaştığı, yani bu markalaşma hususu çok önemli. Ticaret müşavirimiz de hep bu ifadeyi kullanıyor. O terminolojiye dikkat etmek gerekiyor. Biz de Büyükelçilik olarak işte başkonsoloslarımızla beraber teşvik ediyoruz. Umarım bu eğilim devam eder.
Buraya da bakma imkanınız var mı? Bu tarafa.